Sizinle birlikte çarkı çevir bölümünün 4. bölümündeyiz. <laughs>
Çarkı çevir bölümünün 4. bölümündeyiz ne? Çarkı çevir, Umut Çarkı Çevir serisinin 4. bölümünde.
Evet. Siz anladınız işte. Bu aralar burada meşhurdur ha. Ali.
Hı hı.
Bu aralar bu çok.
Clash of Clans'ın yıl dönümü geldiği için herkes bul seçiyor. Hem de barbar bul. Barbar bul.
Evet. Bedava bu. Bedava bu.
Beleş.
Beleş.
Knockout
Knockout var mı?
Ben tablet oynamıyorum arkadaşlar, ben yapıyorum.
Knockout yoksa bir tane daha çevirelim. Knockout varsa knockout 3 düşman yok edeceğim. Knockout yoksa başka bir şey yapacağım. Böyle bir şey yapacağım. Şimdi soygunda
Soygun var. Soygun kesin. Knockout. He Umut, knockout yoktu. İyi ki soyguna çevirmişsin. Sabah bak girdiğimde bakmıştım, knockout yok.
evet. Ali'nin dediğine göre knockout hiç yok. Hiç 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 hiç. Ya varsa her şeye bak. Bak gerekiyor.
You wanna brawl?
Değil mi? Knockout var.
Hı hı. Ne?
Knockout yeni gelmiş.
Sabah yoktu.
Yeni gelmiş.
Arkadaşlar yemin ederim sabah girdiğimizde yoktu. Yeni gelmiş.
Tam da buldum ha, güzel oldu değil mi? Buldum da.
Knockout'ta bul da iyi pusu kurulur. Hem de çimenli bir haritaysa.
Evet.
Çimenli mi?
Ben bilmiyorum ama tek bir şey biliyorum, o da 3 kişi.
Arkadaşlar bir ben bekleyin, ben bir yere gidip geliyorum.
Evet.
Don't mess with the bull!
Şimdi buradan atlayacağım. Buradan atlayıp ay!
And stay there!
Bendedir. İkinci kill bendedir. Üçüncü kill bendedir. Altıncı kill bendedir. Siz ben de yapayım onu. Atlat. Oo. Arkadaşlar görev direkt bitti. Bitti direkt bitti. Çok da kaybetmek de önemli değil. Görevi ilk maçtan da bitirdim Ali. Görevi ilk maç.
Ben videoyu vermiştim.
Haydi bay bay. Arkadaşlar bitirdim ya knockout'un ilk turunda. Çok şanslıydım. Bunu ben yok ettim galiba. Kupam da fazla olduğu için. Neyse. Diğer challenge'ımız ne acaba? Bir çarkı çevireceğiz. Siz belki söylersiniz bana ne çıktığını, tamam mı arkadaşlar? Yorumlara bakacağım. Bir önceki videonun yorumuna hemen bakayım. Siz yazın ne çıktı diye. Hemen, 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 hemen. Küçük oldu. Evet. Sanırım bunu yapmak. Evet arkadaşlar ve hadi. Evet. Hayır. Çekme. Evet arkadaşlar geldim bir. Bir işim çıktı. Neyse. Brawl Stars karakterlerinden ne geliyor? Tık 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 tık. Bu geliyormuş yine aynı. Şey gelmesin bana. Hem. Pem pem pem. Pem. Ben iki ceza oldum. Umarım 2 gün önüne yapabilirim çünkü çok değişik şeyler de var. Ve ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor? Kazanma yapabileceğim bir şey gelsin lütfen. Az önce çift hesaplaşma 3 düşman yok et. Arkadaşlar bu güzel işte. Bu güzel işte. Bu güzel. Ve arkadaşlar bu çok iyi çünkü çift hesaplaşma dedi. 3 düşman dedi. Birini bile yok edemezsem belki cezadan yastık der ki ne yastık yapın yani der.
I'm in charge.
Bakıyorum. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben de oynamaya Tamam oldu. Ben iyi oynayamıyorum.
My tools ain't for fools.
Ama güzel oynarım ben seninle ya. Şu tombul. Aga be bu. Bugün arkadaşlar Ali ile eğlence için videoda oynamazken bir tane <laughs> bir karakter gördük Roblox'ta.
Come to mama.
Çok tatlıydı. Tosuncu seni istiyordu. Tosuncu seni. Mermi. Yap. Kalkan oldu onlar. Bir şey onlar da diyor ki bunlara kalkan oldu ya.
I'll fix you up.
Yanlışlıkla yaptım. Özel gücümüz yok işte. Bak gelin gelin yakınına yine mi? El Primo'nun belki. Ama onda can var. <gasps> İp ip ip. Ya beni bile yok edemedi.
Ah, banana oil.
Ben nasıl? Şey var. Goklu YouTuber. Yani yan hesabının ismi.
Ah, banana oil. Just a scratch.
Ya, hayır, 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 hayır. Kaybettim. Evet arkadaşlar. Ceza yiyeceğiz. Ceza. Bir tane ceza. Ya yapamadım. Rakip bu kadar sinsi oynuyor ki. Çok iyiler. Biz öldük arkadaşlar. İlkini yapabildik. İkincisini yapamadık. İlk birazcık kolaydı. Şimdi döndürelim cezaları. Ve dönüyor, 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 dönüyor. Döndü. Evet. Ne geldi? 5 sayfa ders çalış. Bu pas gibi ama şu andaki yanımda yok ondan. Tekrar çevirmek istiyorum ben. Çünkü neden olmasın? Olmayan şey. Yapamam değil mi arkadaşlar? Ve 2 gün kanal resmini yastık yap. İşimiz bitti arkadaşlar. İşimiz çok fena bitti. Neden derseniz kanal resmi 2 gün yastık olacak. Ya ne güzel pro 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 bir şey yapmıştım. Ne güzel şey bir kanal resmi vardı.
Olur. Arkadaşlar şimdi ya arkadaşlar bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama ne yaptığımı ben bilmiyorum hiç. Ve dur.
I do the same thing.
Neyse. Burada. Doğru. Evet. Ve evet. Şu ama şunu şöyle ben şunu başka bir şeye ayarlamıştım. Şimdi galeri. Evet. Arkadaşlar tam yaptım ve kaydet diyorum. Önemli bunun fotoğrafı vardı. Sana <laughs> yastık ya. 2 gün yastık. Neyse. Adı falan değiştiremiyoruz arkadaşlar. Artık bunun adı Mega Umut. Şimdi ismini biliyorsunuz, Mega Umut. Tamam. O. Evet arkadaşlar değiştiriyoruz. Kanalı değiştiriyorum. Sizin yanınıza.
Bro. Evet arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir kanal ayarlarında şu arka fotoğraf ne yapsam bilmiyorum. Şey yapamam. Neyse. Artık yeni kanalımın adı Mega Umut. Evet arkadaşlar. Ne? Şey mi gelmiş arkadaşlar? Neyse. Hadi arkadaşlar devam edelim. Hatta arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın ve bye.